Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı hediyelerini açıyoruz. Hadi başlayalım. Evet. İlk önce bunu açmak istiyorum. Evet. En küçüğünden başlayalım. Sen de şu anda dur. Seni de açacağım. Evet. Böyle paketi <laughs> çok şirin. Ken. Evet, birinci hediyemiz Ken. İkinci hediyemize geçelim bence. Veya buna mı geçsek? Bu zaten görünüyor böyle böyle. Bir bebek. Evet. En merak ettiğim konuya gelelim. Evet. Evet. Hadi açıl. Açıl. Evet, şu anda açılıyor. Açıl. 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 Çabuk açıl. Arkadaşlar, bunun sonra videosu gelecek, sonra çıkartacağız. Baby Doll'muş adı. Şimdi zaten bu kaldı. Evet. En merak edileni. Saçlarım. Bu ne demek? Bu ne kadar güzel. Bu ne kadar güzel arkadaşlar. Bunun da videosu yakında gelecek. Hatta ilk önce bu, sonra da bu. Evet. Çok güzeller. Ben bunların içinde kaybolacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, biz sizi çok seviyoruz. Bir dahaki sefere bizi açacak Eylül. Görüşürüz. Görüşürüz, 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 görüşürüz.